Milyarlarca insanın yaşadığı bu dünyada birbirini tanımayan iki insanın iki şekilde karşılaşması mümkündür sevgilim. Tesadüf, tevafuk. Hayatımın en berbat, hayatımın en içinden çıkılmaz. Hayatımda birine en çok ihtiyacım olduğu bir zamanda karşıma çıkman tesadüf olamaz. Sen benim bütün samimiyetimin, bütün iyi niyetimin, bütün iyi dualarımın karşılığı olarak gönderildin bana. Önce Allah istedi seni tanımamı. Sonra karşılaşmamız için bütün doğa işbirliği yaptı. Ve sonra sen çıktın karşıma. Ben seni Elif seçtim. Çünkü ben tesadüflere inanmam. Seni rastgele tanımış olamam. Muhtemel bile değil. Sevmem için Yaradan'ın bana verdiği muazzam bir armağansın sen. Ve bana ondan geldin. Bense vav'ım. Biraz doğrulsam sana benzeyeceğim. Ben seninle doğdum sevgilim. Bütün kasvetimden, bütün hüznümden, bütün yaralarımdan sıyrılıp kendi içime döndüğüm ansın. Uykusuz geçen her gecenin sabahını görmek için açtığım ellerime bırakılan mükafatsın. Senden öncesi yok. Senden sonrası ebediyet. Seni bana verene şükürler olsun. Ben seni sevdim. Seni çok sevdim. Sanki yüreğime, ruhuma, özüme hoş gelensin. Sanki kanayan yaramın kabuğu, acımın ilacı, Rabbe gönderilmiş dualarımın karşılığısın.
Ben seni Elif seçtim. Şifalı ellerinin şefkatine emanettir yüreğim. Sana vav olmaya geldim.